Sormak istiyorum. Yerel seçimler ve muhalefetin durumu sormadan olmaz.
Evet.
Önümüzde e, birkaç ay sonra öyle görünüyor ki Türkiye'nin gündemi yeniden bir seçim olacak.
Evet.
Yerel seçimlerle ilgili belki henüz erken bulabilirsiniz ama e, nasıl bir yol haritası zihninizde, neler planlıyorsunuz? Yeni ittifaklar, yeni güç birlikleri, işbirlikleri ortaya çıkabilir mi? Nasıl bir yol haritası?
Yani bir defa bir numaralı hedefimiz, biz Türkiye'de bütün illerde, ilçelerde ve beldelerde kendi amblemimizle seçime girmekte kararlıyız. Bazı yerlerde, onu her zaman söyledim, dirsek teması olabilir mi ve bu ne manaya geliyor?
Evet.
O şartlar ortaya çıktığında bir şeyler söylemek mümkün olur.
Bir dirsek teması destek alma mı yoksa belli bir takım işbirlikleri
Belli yerlerde, belli yerlerde bir işbirliği yapılabilir manasına bunu söylüyorum. Ama bizim hedefimiz, tekrar bunu ifade etmeyi ihtiyaç olarak e, söylüyorum. Biz Türkiye'de bütün illerde, ilçelerde ve beldelerde seçime Saadet Partisi olarak gireceğiz. Saadet Partisi Gelecek İttifakı demektir bu aynı zamanda.
Evet.
Biz hem belediye başkanlıklarına adaylarımızı, belediye meclis üyeliklerine adaylarımızı, il genel meclisi, bu büyük şehir olmayan yerlerde il genel meclisleri var. O adaylarımızı da belirleyeceğiz ve inşallah güzel bir netice alacağımızı ümit ediyorum. Evet, biz bugüne kadar bu seçimlere giderken geçmişte hakikaten kendi amblemimizle girmediğimiz için bir takım sıkıntıları yaşadık. Ama şimdi kolları sıvayıp Anadolu'yu bir baştan bir başa taramakta, insanlarımızı uyarmakta. Yani biz bir adım attık. O attığımız adımda istediğimiz neticeyi elde edemedik. Çünkü bizim derdimiz Cumhurbaşkanlığını kazanmak, iktidarda etkili olmaktı. Cumhurbaşkanlığını kazanamayınca iktidarda etkili olma ortadan kalktı. Mecliste güçlü bir şekilde temsil edilebilmekti. Fakat ne yazık ki mecliste de çoğunluk gene bizim elimizde değil. Ama mecliste en azından bir grubumuz var. Bu grubumuzla sesimizi bütün ülkenin, bütün seçmenimizin duyabileceğini ümit ediyoruz. Ve ümidimiz o ki vatandaşlarımız Saadet Partisi olarak bizim ideallerimizin şu anda yaşadıkları problemlerin tek çözümü olduğunu görecekler.
görecek?